Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillah fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Fe ya ibadallah, ittakullah ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teala azze ve cel fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ete'murûnen nâse bil birr ve tensevne enfusekum ve entum tetlûnel kitâb. Efelâ ta'kilûn. Sadakallâhul azîm. Bakara suresi kırk dördüncü ayette Cenab-ı Hak, insanlara iyiliği emrediyorsunuz da kendinizi unutuyor musunuz? Bir de kitap okuyorsunuz ha? Hiç mi aklınızı kullanmıyorsunuz? Diyor. O yüzden sevgili kardeşler, sık sık tağutları eleştiriyoruz, yöneticilerin yanlışlarını vurguluyoruz, zalimlere, batıl zihniyet sahiplerine çatıyoruz. Bugün gelin iğneyi kendimize biraz batıralım. Kendimizi unutmadığımızı önce nefsimizi hesaba çekmemiz gerektiğini kabul ederek bu konuları gündeme getirelim. Evet, bugün bir muhasebe yapalım. Kendimize ve bulunduğumuz çevreye ibret ve hikmet gözlüğüyle takarak biraz farklı bakalım. Ne yapıyoruz? Nereye doğru gidiyoruz? Evet, iman ettik diyoruz. İman etmeyenler gibi yaşıyoruz. İman, Allah'a her konuda güvenmek ve kendisine her konuda güven duyulacak şekilde yaşamak demektir. Buna rağmen Allah'ın bazı imtihanlarından şikayet ediyor ve herkesin her şeyini güvendiği bir insan olamıyoruz.
İslam teslim olmak demek. Allah'a, onun hükümlerine, emir ve yasaklarına. Duyduk ve uyduk dememiz gerekirken, duyduk ve uyuduk der gibi davranıyor, duyduk ve tartışıyoruz diyoruz. Evet, her şeyi tartışmaya döktük. Dini eğip büktük. Diğer Müslümanları da küstürdük. Elimizde Kur'an olması gerekirken, el kitabımız cep telefonu oldu. Bakmayı okumaya tercih ettik. Başkalarına tavsiye ettiğimiz doğruları kendimiz ihmal ettik. Başkalarıyla meşgul olurken evimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu kaybettik. Namaz denilince bazılarımız cuma namazını anlıyor. Bazılarımız da günde beş defa bilinçsizce yatıp kalkmayı. Namazlarımız bizi Allah'a yaklaştırmıyor. Kötülüklerden uzaklaştırmıyor. Bizi ilahi rıza hedefine odaklaştırmıyor. Bir an önce namazı kılıp kurtulsam diyoruz. Halbuki namazdan kurtulmak değil, namazla kurtulmak gerekiyor. Sabır direnişimi artıracakken, sabır zannettiğimiz pasiflik tavizleri arttırdı. Mehter yürüyüşü gibi adımlarımız, ileriye doğru bir adım atar atmaz, geriye doğru iki adım attık. Bırakın ilerlemeyi, yerinde sayanları, geri adım atmayanları bile kahraman saymaya başladık. Faizden kaçanımız kalmadı. Herkesin cebinde kimlik kartı gibi, hem de belki farklı farklı banka kartları. İktidar iş hayatına ve ticarete bankayla çalışmıyorsanız izin vermiyor. Namaz kılan halk da bankadan sanki farklıymış gibi katılım bankalarını tercih ediyor. İnsanımız ölümü ve yeniden dirilişi düşünmek ve Kur'an'la diriliş yerine diriliş dizilerini seyretmeyi tercih ediyor. İbadet bilinciyle seyrettiği Abdülhamid'i, ki devam ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum, Ee, başroldeki şimdiki Cumhurbaşkanı diye izliyor. Lideri Amerika'ya, Batı, Batı'ya kafa tutunca Batı'nın kötü olduğu aklına geliyor. Lider barışınca Amerika ve Batı hayranı kesiliyor insanımız. Yani reklam spotundaki gibi şuurlanıyoruz. Halkımız bilinçleniyor. Sauna eşofmanı kullanıyor. Orta Doğu'daki Müslümanların üstüne atılan bombalarla işgal edilen ülkelere acıyoruz da kitle imha silahı şeklinde televizyonlardan diziler, internetten yağdırılan bombalara ses etmiyoruz, çıkarmıyoruz.
Bazılarımız modern hurafelere kafayı takar, onları savunanları kendinden saymaz, bazıları da klasik, klasik hurafelere ama kendi tarafındaki hurafe ve bidatlere, batıl inanışa toz kondurmaz. Rivayetleri zayıfıyla ve uydurmasıyla ya toptan kabul eder insanımız ya da sahih hadislerle birlikte toptan reddeder. Kur'an'ı nedense ölçü ve hakem kabul etmek istemez. Dilimiz vahdet isterken halimiz vahşeti sergiler oldu. Kur'an yerine başka kitapları, interneti tercih eder olduk. Kafirlere gösterdiğimiz tahammülü müminlere gösteremiyoruz artık. Kızlarımız örtünmek için değil, dikkat çekmek için giyiniyor. Erkeklerimiz kadınların peçe takmalarını isterken kendi gözlerine peçe takmayı unuttu. Kızlarımızın yüzünde de, erkeklerimizin gözünde de haramların izi ve isi nurları yok etti. Korkularımızı tedbir adıyla savunduk. Müminlere ve yakınlarımıza karşı sevgide cimrileştik. Kendimizi savunmada cömertlik yarışına girdik. Suç işleyince tövbe edip af dilemek yerine suçu üzerine yıkacağımız bir yerler aradık. Günahımızı Amerika'ya, Batı'ya, düzene, çevreye, nefse yükledik. Ama Rabbim, biz kendimize zulmettik. Sen mağfiret edip merhamet göstermezsen biz zarar içinde bocalar dururuz demedik. Haramlara kılıf, günahlara mazeret bulmaya çalıştık. Asılla ilgili ciddi usul hataları mı yapıyoruz acaba? İslam adına da olsa fıtratımıza, insanlığımıza, kibarlığımıza yakışmayacak şekilde yozlaştık, bedevileştik de farkında mı değiliz? Sünnetullah'a ve fıtrata, vahye ters uygulamalar mı yapıyoruz da dünyevi netice için hiçbir ilerleme kat edemiyoruz? Tedrice mi riayet etmiyoruz? Tevhidi hayat görüşü yerine klasik veya modern hurafelerden örülü yanlış din anlayışı mı bizi kuşatıyor? Davetin zahmeti yerine dünyevi rahatı mı tercih eder olduk? Dindarlıkla dini darlığı mı karıştırıyoruz? Öncelikleri, öncelikleri, önem sırasını yanlış mı tespit eder olduk? İnandığımız esaslar Kur'an'ın iman esasları değil mi yoksa? İmanımız yakiniyet, kemal ve samimiyet testlerinden geçebilir mi acaba? Amelimiz ihlaslı mı değil mi? Fedakarlık bilincimiz Yetersiz mi? Adama bilincimiz hiç mi yok? İnfak gayretimiz, verme hassasiyetimiz köreldi mi iyice? Cemaatleşme ile gruplaşmayı karıştırarak fırka fırka mı olduk yoksa? Mezheplerimiz, cemaatlerimiz dinin yerini mi aldı acaba? Hocalarımızın, abilerimizin görüşleri nasların önüne mi geçiyor? Zengin olmayı sevip istediğimiz kadar cenneti istemiyor muyuz yoksa? Aç kalmaktan korktuğumuz kadar cehennem korkumuz mu yok? Üniversite sınavını ve benzeri dünyevi sınavları Allah'ın dünyada bizi tabi tuttuğu imtihanlardan daha önemli mi görüyoruz? Şükür yerine nankörlük ve şikayeti, sabır yerine pasiflik ve isyanı mı tercih eder olduk? İslam devleti yerine demokratik düzenleri mi savunur hale geldik? Devlete talip olmamız gerektiği halde gayri İslami yasalarla yönetilen düzenin hükümetine talip olmayı mı seçtik? Yeryüzünde adaleti sağlayacak ilahi hükümleri hakim kılma gayreti yerine zalimlere az da olsa meyletmeyi mi tercih ettik? Dost olmamız gerekenleri düşman, düşman olmamız gerekenleri dost mu kabul ediyoruz yoksa? Tersi olması gerektiği halde müminlere sert, kafirlere hoşgörülü mü davranıyoruz? Yalnız kalmaktansa yanlış yapmayı, marjinal kalmaktansa çoğunluğun yanında yer almayı mı yeğledik? Sürüden ayrılıp safları belirlemek yerine uydum kalabalığa diyenlerden mi olduk? Dava adamı davetçi olmayı geri planlara atıp dünyevileşen tiplere mi dönüştük? Yoksa bütün bu cinayetlerin hepsini ve ilave edilebilecek nice benzerlerini yapmaktan mı çekinmedik? Öyleyse, öyleyse Rabbimizin rahmetinin, yardımının gelmesini beklemeye ne kadar hakkımız vardır? Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki kimin eli kimin cephesinde belli değil. Kim kimin uğrunda niçin cihad ediyor onu da bilmiyor. Hangi teşkilat, hangi grup neyi amaçlıyor çok net değil. Net kabul edilenlerin de yarın nasıl bir pazarlık ve hesaplar içinde olacağını, şehit kanlarını veya ümmetin imkanlarını ve umutlarını satıp satmayacağını, kandırılıp kandırılmayacağını kimse bilmiyor. Problemin teşhisi çözümü de ele veriyor. Tevhid ve vahdet. Tevhidi tüm boyutlarıyla özümseyip Allah'ın ipine, Kur'an'a hep birlikte sımsıkı yarış, yapışmak.
Bugün Müslümanların kafirler arasında bir selin içindeki köpük gibi, çerçöp gibi olmasının temel sebebi düşman edinmeleri gereken kafirleri dost kabul etmeleridir. Dünyada izzetin, onurun, devletin, ahirette de cennetin bedeli Allah'ı ve Allah taraftarlarını dost, şeytanı ve şeytanın askerlerini düşman kabul etmek, dostluk ve düşmanlığını ispatlayacak davranışlarda bulunmaktır. Batılı kafirlere, Hristiyan ve özellikle de Yahudilere ait Kur'an'da beyan edilen nice olumsuz özellik bugün Müslümanım diyenlerde hiç eksiksiz bulunmaktadır. Dolayısıyla Hristiyan ve Yahudilere verilecek dünyevi ve uhrevi cezalar, müminlerden onları örnek alan taklitçilere de verilecektir. Bu ilahi adaletin gereğidir. Ey iman edenler, siz önce kendinize bakın. Siz hidayet üzere doğru yolda olunca dalalette olan kimseler size zarar veremez buyruluyor Nisa suresi yüz beşinci ayette. İnsanımız dostunu düşmanı tanımıyor. İşgalin ne olduğunu bilmiyor. Evet, gardiyanına aşık oluyor. Nasıl oluyor? Şehit kanları bile bu durumu değiştiremiyor. Dünyasını yok etmekten daha büyük zulüm, insanın ahiretini mahvetmektir. Kur'an bildiğiniz gibi öyle diyor. Allah'a şirk koşma. Şüphesiz şirk gerçekten en büyük zulümdür. Lokman on üç. Filistin'den, Mısır'dan, hatta Suriye'den daha feci bu ülkenin insanların durumu. Onlar hiç olmazsa geç de olsa düşmanlarını tanıdılar. Onlara tavır aldılar. Öldüler, ölümsüzleştiler. Mümkün ki kurtuldular. İhtimal. Buradaki işgal sonucu ölenlerinse ahireti mahvoluyor. Biz insanların suçsuz yere ölmemesi için mi öncelikle mücadele etmeliyiz, yoksa ahiretlerinin mahvolmaması için mi? Önceliğimiz insanların bedenleri mi, ruhları mı, dünyaları mı, ahiretleri mi? İnsanlara önce rızık vermek, yemek dağıtmak mı, yoksa Allah'ı tanıtıp ahiret bilincini aşılamak mı? İnsanların öncelikle karınlarını mı doyurmalıyız, gönüllerini ve ruhlarını mı? İnsanımız o hale gelmiş ki, bela kendi evinin kapısına dayanıncaya kadar suya sabuna dokunmamayı tedbir sayabiliyor. Halbuki suya sabuna dokunmadan temizlik mümkün değil. Para pul, araç gereç, sayı, nüfus hesabı yaptığı kadar bile Allah'ı hesaba katmıyor.
Ve korkularının esiri olabiliyor. Okumakla adam olacağına, namazla sadece Allah'a kulluk, kulluk bilincine ulaşacağına, dua ile aktifleşeceğine, sabırla direnişe geçeceğine, kitapla eşekleşebiliyor, namazla ürkekleşebiliyor, dua ile pasifleşebiliyor, sabırla zilleti kuşanabiliyor. Elini taşın altına koyacağına, yüke omuz verip yük alacağına, yük olabiliyor. Bir yol bulacağına, yol açacağına, yola düşeceğine, yolda düşüyor, düştüğü yerden kalkmıyor, yoldan çekilmiyor, yolda gidenlerin ayağına çelme takıyor. Yangını söndürmek için eline bir kova su alıp göreve koşmak yerine itfaiyecileri eleştiriyor. Onları tekfir ediyor. Yürüyenin önüne taş, üretenin önüne set olabiliyor. Zihni düşünce, gönlü huzur, eli iş üreteceğine sadece dili laf üretiyor. Evet, insanlık hüsranın tüm boyutlarını yaşıyor, şirkin zulmü globalleşiyor. Çağ, imaj, kandırma, vitrin, reklam, tüketme ve tükenme çağı. Çılgınlık, azgınlık ve isyan hiçbir sınır tanımıyor. Nice insan İslam'ı mükemmel şekilde yaşayanlara şahit olamadığı için İslam'ın dışında kalıyor. Hatta görmediğine, bilmediğine düşman oluyor. Müslümanların da önemli bir kesimi Müslümanlığı bilmiyor. Bilenlerin de yapabileceklerinin tümünü yaptıklarını iddia etmek zor. Bu ortamda teknik imkanlarla donanan, devleşen, devletleşen, küreselleşen fitne sadece yapanları değil, tüm insanları, insanlığı kemiriyor. Ülkeler, sokaklar, evler, beyinler, gönüller işgale uğramış durumda. Müslüman olduğunu iddia edenlerin de büyük bölümü bilinçsizce şirkin kucağına atılıyor, kurtuluşu zalimlerin safında arayıp ifsadı ıslah zannediyor. Evet, bu fesadın sorumluları bizleriz. İster o fesada tavrımızla katılarak, ister sessiz seyirci kalarak. Kur'an öyle diyor. İnsanların bizzat işledikleri yüzünden karada ve denizde fesat açığa çıktı ki Allah yaptıklarının bir kısmını onlara tattırsın. Belki de tuttukları kötü yoldan dönerler. Rum suresi kırk bir. Müslümanlar olarak başımıza gelen bela ve musibetlerin sebebi bizleriz. Kur'an öyle der. Başınıza gelen her musibet kendi ellerinizle yaptıklarınız yüzündendir. Allah bununla beraber çoğunu da affeder. Şura suresi otuz. Kafirlerin, dalaletteki kimselerin direkt olarak bize zararı olmaz. Maide yüz beş. Zarar bize, bizden gelmekte. Evet.
Hastalık doğru teşhis edilirse tedavi için yapılması gerekenler de netleşir. Ee, ne mi yapmak lazım? Önce durum ve konum tahlili, akıllıca ve çekinmeden. Sonra uzun vadeli programlar, ümmetin ihyası, tevhidi anlayan muvahhidlerin vahdeti. Sonra öncülerin şurası ve önderliği, ulemanın beraberliği, kolektif dayanışma ve güç birliği ruhu. İlim, takva ve cihat bütünlüğü. Allah'a, onun dinine yardım, ilahi rahmete paratonerlik ve liyakatlik. Ümmet içinde öncü bir kadro, ümmet içinde ümmet ve onların İslami değişim ve dönüşüm için planlı programlı faaliyetleri, niyetlerin, inançların, eylemlerin, safların, önderliğin netliği. Evet, ey iman edenler, iman edin. Yani imanın hakkını verin. Nasıl iman edilmesi gerekiyorsa öyle iman edin. Sadece sözde değil, özde de, davranışta da teslimiyet gösterin. Bütün organlar, organlarınıza iman ettirip onları Allah'a teslim olan Müslüman yapın. İmanınızı itaatle ispatlayın. Müminlerin geçireceği sınavlar, sınavlara hazır olun ve imanda sebat edin. Müminlerin her şeyden önce yeniden imanını, sosyal, ekonomik ve siyasal yapısını gözden geçirmesi gerekmekte, köklü değişikliklere aday olması icap etmektedir. Bunun için başlanacak yer tevhiddir, şirkin izalesidir, Kur'an'ı yeniden anlayarak okuyup hayatımıza geçirmektir. Canlı Kur'an adayları yetiştirmek, iman amel bütünlüğüne, takva ve ahlaki erdemlerle örnekliğe önem vermektir. İşte bu özelliklere sahip olan ümmetin içinde tüm ümmeti ve İslam'ı temsil edebilecek öncü insanları başta olmak üzere Kur'an'la kafirlere karşı büyük cihadı gerçekleştirmektir. Kur'an'la yapılan bu cihat kapıları açacak ve Allah'ın yardımı sağlanacaktır. Allah ancak bu aşamalardan geçmiş, kendi dinine yardım edenlere yardım edecektir. Ve Allah'ın yardımına layık olmadan böylesi büyük işleri başarmak ve hatta girişmek mümkün değildir. Bütün bunlar bizi yeniden görev bilincine, dava insanı özelliklerine, kendimizi Allah'a adamaya mecbur tutuyor. Bizse gündelik işlerin dışında İslam davasına pek vakit ayırmak durumunda değiliz. Nereye doğru gidiyoruz ve nelerden sorumluyuz? Allah bizi yeryüzünde halife olarak yarattı. Ee, şikayet ederek e, sorumluluğumuzu gideremeyiz. Suçu başkalarına atarak sorumluluktan kurtulamayız. Hepimizin yapacağı çok ciddi işler vardır. E, camiye niye geldiysek, camiden sonra yapacağımız görevleri de bize yükleyen Allah'ın namazın dışında da yüklediği görevleri niye namaz bilinciyle, namazdaki ibadet tesli, ibadete teslim olduğumuz gibi o konulara da teslimiyet göstermiyoruz? Namazla işimizin bittiğini zannediyoruz. Evet, yani yeryüzünde belirli zaman imtihan olup esas vatanımıza, ahirete göç edeceğiz. Ve ondan sonra dönüş yok, pişmanlığında fayda edeceği bir konu yok. Öyleyse, öyleyse yarınlara yeniden planlı programlı olarak e, hedefimizi belirleyen ve dava insanları olarak bakmak zorundayız. E, Yani e, boş vermişler gibi işten güçten arta kalan zamanlarımızda onu da gerçek dava adamlarının misyonu gibi faaliyet yapmadan ufak tefek şeylerle vakit geçirdiğimizi unutmayalım ve bize yakışan şuurlu muvahhid Müslümanlar, Müslüman gibi davranışları ne zaman yerine getireceğimizi kendi kendimize soralım ve içimizde İslami bilinci oluşturmadan, içimizde devleti kurmadan, içimizde Allah'ın hükümlerini hakim kılmadan dışarıda hiçbir şey yapamayacağımızı, işin bizden başlayıp bizimle devam edeceğini unutmayalım. Rabbimiz bu bilinçle Müslümanca yaşamak, Müslümanca emaneti teslim etmek nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil islam. Sadakallâhul azim.